Bunlar var.
Bunlar mı? Bize eski ayakkabı vardı, onları veriyor bizde.
Normalde şöyle bir çekeyim. Sonra halata sorarım.
Paylaş.
Paylaşmıyorum. Bu özel çekimler. Ne yapıyorsunuz İbo dayı, nasılsınız?
İyiyiz vallahi, teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık.
Allah iyilik verirsin.
Sağ ol.
Nasıl geçiyor günleriniz?
İyi, vaktimiz geçiyor bakalım. Ağır ağır.
Köydesiniz.
Köydeyim evet.
Ne zaman geldiniz köye?
Köye geleli aşağı yukarı bir ay oldu.
Yeni gelmişsiniz.
Yeni geldik canım.
Baharı geçirmemişsiniz köyde.
Geçirmedik.
Gerçi burası soğuktu baharın.
Evet, Soğuk, çok soğuk.
Çok soğuktu. Tam zamanda gelmişsiniz aslında.
Zamanında geldik.
Orhan Bey siz ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Ya oğlum biz de işte orak harman işte biz de illaki bu yana bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
Ne zaman geldin?
Biz de seçimden önce geldik işte.
Yani
Seçime gittiniz mi?
Gittik geldik seçime.
14 Mayıs mıydı seçimler?
Evet.
14 Mayıs değil mi?
Gittik de Nisan'da seçimde geri geldik desene.
Teyze sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Ben de iyiyim yavrum. Allah cümlemize iyilik versin.
Allah iyilik versin.
İyiyim çok şükür. Sizi sormalı nasılsınız?
Allah iyilik versin. Bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Ha, Erol Bey tutturdu illa Taşkıran'a gideceğiz, Hıcıp'a gideceğiz.
Hem de iyi yapmış.
Halamızı görmeden gitmeyin.
Bizden hesap sorarlar.
İyi yapmış.
Er bir bahane der. Bir sürü laf saydı.
Çok çok sağ olun. Allah razı olsun sizden.
Biz de pazarlık yaparak geldik öyle. Fazla durmayacağız bakalım diye.
Misafir rahatsız ya.
Kamer sen Tokat'ı nasıl buldun? Zile'yi nasıl buldun?
Yani şimdi Çorum mu desen, Tokat mı desen tabii ki Çorum derim Ali abi.
Köyleri nasıl buldun? Ha.
Bak şimdi.
Çorum Ankara'ya yakın ya.
Espri yapıyorum, espri yok. Tokat da güzel.
Çorum Ankara'ya yakın ya tabii.
Tokat da güzel, insanlar da çok misafirperver.
Hizmet fazladır tabii oraya biraz daha.
Hayır hayır, buranın hizmeti daha fazla.
<laughs> Yok yok size değil. Yani o memleketlere
Şeye mi?
Adam tansiyon çıktı ya olsun önemli değil.
memleketlere hizmet fazladır.
Yok yok çocuğum. Memleket de güzel, burada güzel. Ben seviyorum burayı.
Ya Çorum'la Tokat arasında pek fark yok.
Abi hasretin geldin buraya.
İnsanda da fark yok, toprağında da fark yok değil mi?
Yok yok çok insanlar iyi. Oranın da iyi, buranın da iyi şimdi. Allah
Yenge sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim.
Sen de köydesin.
Ben köydeyim.
Orhan'a takıldın, köylü köylü oldun değil mi?
Biz köylü olduk.
Köylü olduk,
Tavuklarımın var. Bahçeye
Kim daha çok memnun? Kim daha çok memnun? Sen mi memnunsun Orhan mı? Burada olduğu için.
Koyun şeye kuzular
Valla <laughs> Orhan artık ben İstanbul'a gidektim. Orhan köy diyor.
He.
Düştük peşine.
Bütün bayanlar öyle işte.
Düştük peşine geldik.
İlla doğalgaz olacak.
Tavuklarım da var.
İyi olmuş.
İyi, ördek.
İki tane de kuzu aldım.
Erkekler köy delisi, bayanlar da şehir delisi.
Aynen öyle.
Evet.
11 tane tavuğum vardı. Bir 4 tane tavuğum kaldı. Öldüler.
Hadi.
Sağlık olsun.
Kayboldular. Bilemedik ne olduğunu.
Olur.
Herkese selamlar.
3 tavuk bir horozum kaldı.
Tanıyan bilen abi.
Herkese soranlara selamlar.
Bunu şeye yüklemeyeceğim ya. İnternete yüklemeyeceğim. Bunu arşive atacağım.
Arşivat.
Kime?
Belki zamanla atarım.
İnternette şey Satalayla İbo enişteyi çek, kızlara telefon edek YouTube'una girsinler senin.
Güle güle. E burada şeydir ha.
WhatsApp'tan da yolla.
Buraya atsın niye?
Yok şimdi ben Çorum morum dedim ya ben hiç karıştırmayayım.
Bir şey olmaz, ne olur ki? Onda bir şey yok. Onda bir şey yok.
Seni tanımıyorlar.
Onda bir şey yok. Burada ayıp bir şey de yok.
Zaten bana Çorumlu diyor.
Şöyle bahçeyi de ben az çekeyim, değil mi?
Bir merak ederler ya o yüzden.
Bahçeyi de çekeyim şöyle.
Telefon ederiz.
Sen de sen Çorum değil ki.
Nasıl? Yok Nur abi de yok. Fadik de bana Çorumlu diyor.
Tapuya bak.
Orada Tokatlı yazıyor.
Tapuya bak.
Ülke soruyor ki geçen sene ondan önceki sene geldiydi değil mi? Kavunlar karpuzlar. Ülkenin bağı nasıl diyor. Kavun karpuzu nasıl diyor.
Bu da gitti bana hiç. Bizim de merak ediyor. Toplasana diyorum.
Biraz güzel olmuş burası.
Aynen aynen burası çok iyi.
Yağmurdan da koruyor.
He.
Tam yazlık.
Yok şurada şöyle oturman iyi ama şimdi düz ayak girmesi çıkması.
Öyle tabii canım.
Çok çok iyi çok.